Evet, şimdi kalçayı 4, devam. Bravo. Devam. 6, 7, son. Aynen. Acele etme. Hemen tersi. Dizlerini ayır. Dizlerini ayır. Biraz daha. 7, 3. Bacakların üst üste kalsın. Gel. Karnı sık. 3, 1, 2. Kalçayı hep yukarıda unutma. 3, 1. Kalçayı kaldırma. 2. Biraz nefes ver. Aynen. Yavaş sal, sert çek. 9, 8. Aynen. Sağ boynu. Aynen.
Arkadaşlar biz şimdi doğum günü kahvaltısına geldik elinden fırına. Buraya da ben evet pasta siparişi de vermiştim. Onu da alacağız. Ben buradan sonra kuaföre geçeceğim. Bayağı dolu dolu bir gün beni bekliyor. Annem aslında kahvaltı hazırlamıştı. Sonra dedi hadi kahvaltıya gidelim.
<laughs> Topladık. <laughs> Her şey hazırmış.
Topladık hepsini.
Tam yumurtayı pişirmeye başlamıştık. Kahvaltıyı topladık, kaldırdık. Yarın sabah kısmet artık onlar.
Evet öyle oldu. Hep beraber ailecek geldik.
İyi ki doğurmuşum böyle güzel çocuklarımı.
Kız güzel doğurmuşsun beni.
Bu dünyada iki tane milli servetim var işte benim.
<laughs> Anne. Şimdi geldik. Serpme kahvaltı söyledik. Burası çok güzel, nezih bir yer. Ordu Caddesi'ndeki Demirköprü Şubesi galiba burası.
Şey, hepsinde var zaten.
Arkadaşlar şu kahvaltı zenginliğini görüyor musunuz?
Ben bir tek zeytinde yok aynen.
Güzel güzel. Beğendim ben kahvaltısını.
Meyvesine kadar düşünmüşler.
Biraz daha böyle yapma şeyler.
Arkadaşlar elbisem bu. Artık deniz kızı mı dersiniz, peri kızı mı dersiniz. Bu arada ters duruyor. Şöyle pullu bir elbise, payetli bir elbise. Ben bunu Zara'da gördüğümde aşık oldum. Dedim ki ben bunu gerçekten doğum gününe giyeceğim. Hani o elbise sizi bulur ya. Üstümde görün bir de. Arkadaşlar makyajım bitti. Saçımı da böyle dalgalı yaptırdım. Bu kendi kendine düşecek tabii ki. Tutması için böyle bayağı spreyledik. Fotoğraflarda falan istediğim gibi çıkacak diye düşünüyorum. Takılarımı göstereyim. Küpe H&M. Bu pırlanta kolye annemin. Annemden çaldım. Şöyle zaten bunlar vardı. Yüzük taktım. Elbisemle aynı renk. Bu da su yolu da annemin. Şimdi elbisemi görün. Çok heyecanlıyım. Arkadaşlar şu elbisenin güzelliğine lütfen bir bakın ya. Bayıldım ya. Yani gerçekten bunu gördüğümde bu benim için yaratılmış dedim. Çok güzel parlayacak gecede ama after'a giderken yanıma kıyafet aldım, değiştireceğim tabii ki. Bununla <laughs> dans edemem arkadaşlar.
Bu sırada İngilizcesi olmayan ben.
<laughs> Evet, biz geldik. Hemen fotoğraf çek. Baksana yaptık gibi fotoğraf video istiyorum güneşin altında. Çökeceğim ben yere pastayla. İnşallah düşmezsem.
Bakın ben yine kahvemle Twitter'dayım.
Ha bak buraya atabilirsin.
Çöp. Dur, son dokunumunu içeyim.
Evet, bu köylülüğü de yapmadık demeyiz.
Ne düşünüyorsun? Tabii ki kızım, sen güzelsin.
Bekçi doğum gününde bile.
Doğum gününde bile çalışıyorum ama çok acıktık. Artık çok acıktık. Ya bir şey değil mi?
Karar verdiniz mi bu arada, baktınız mı?
Hiç bakmadık, anca fotoğraf çekindik.
Aa, bu açıya bayıldım.
Yapıştırdım gitti.
Yapıştır aşkım. Acıktık vallahi.
Beğenen her halimle beğensin diyor.
Lazanyayı da ben böyle bırakayım.
Evet.
Ekmeği de böyle
Biz bunları servis için aynen. Dur bakayım, bak bir tane.
Wow, çok iyi kanka, aynen.
De bölük gelmiş.
Bir tane boşta yakalayalım.
Sosyal medyamdaki fotoğrafların
Yakarken çekeceğim seni.
Evet doğru orada.
Aa! Vallahi peri kızı gibiyim. Maşallah diyelim.
İnşallah anladım.
Şunu yakalım da kız bizi çeksin hadi. Bu benim kadeh galiba.
Evet aşkım.
Aynen. Cheers.
Biliyor musun beni şuradan böyle telefon sallarken çeker misin?
Evet bu da güzel aşkım.
Yemin ederim bütün hayatımız fotoğraf olmuş.
Bakayım. Bakalım.
Kör oldum, kör.
Oha, çok iyi.
Baya baya oha.
Bakayım, bakayım.
Aa.
Ama dik dur, kafanı da aynen geri at öyle. Birazcık daha
İşime geldi.
Kalçam tek problem.
kesersin.
Keseceksin orayı.
Post atarsan kesersin.
Bu nasıl böyle sürtüyor musun?
Ver.
Dur ben yapacağım.
Bakayım. Evet, sür.
Sürdük.
Aşkım bir tane daha istiyorum, bir şey yapacağım.
Bence bu rüzgarda yanık durmayacak zaten. Bir de masada hiç azıcık dinleme cihazı yok.
Çok mu kalçam belli?
Bu çok iyi, kesersin bizi.
Kes oradan azıcık.
Aşkım kesersin, yapacak bir şey yok. Etek yani.
Kızım popo var ya, ne yapalım, saklayamıyoruz.
Bak.
Şimdi kameralar YouTube şahit olsun, yakacağım bunu.
Al. Gözün kapalı çıkmış.
Aha yaktım. İlk de yaktım, gördün mü? Ama yanmıyor.
Gel. Sen biz gel.
Ben diğer tarafına geçtim.
Aynen sen bakarak mı?
Aynen şuradan bakıyorsunuz, şuradan da çekiyorsunuz.
Yakayım mı?
Heh, tamam bu kadardı. <laughs> Bir kere mi?
Ay gözüm niye kapalı çıktıysa?
Bir kerelik.
Tamam bakın beğenmezseniz tekrar Ne çıkarsa
Görüp gözükmüyor. O şans. Ne çıkarsa bahtımıza. Teşekkür ederiz.
Arkadaşlar yeto. 35 kere fotoğraf çektik.
Dur şimdi beni bir daha çek.
Aşkım iyi ki doğdun. Gel ben de. Bir daha çektim yeter artık ağlayacağım.
Benim. Bir tane. Durun sizden şey istiyorum.
Ne yapacağız canım? Ne istiyorsun aşkım ne?
<laughs> Aç Insta'nı. Insta'yı aç.
Arkadaşlar bir de Instagram'dan poz bakıyoruz ya.
Ay bir dakika dur, bende o bende.
Instagram'dan poz bakıyoruz.
Hayır şu. Bak hemen gösteriyorum sana. Screenshot nerede?
Aa bu kız güzelmiş. <laughs> Kim acaba o?
Şundan istiyorum.
Çektik ya.
Ha bunu çekmedik. Kameradan istiyorum, flashla.
Bunu durdur artık.
Bu güzellik nedir ya?
Video mu çekeceğim? Üflerken bir de. Tamam.
Güzel çıkıyor muyum?
Bayağı iyisin.
İyi ki doğdun.
Doğdun Buse. İyi ki doğdun Buse. Umarım zengin koca. Allah'ım bu kıza seneye hepsini nasip et.
Amin.
Amin.
Bir de fotoğraf çekeyim.
Ne kadar Buse suluk yaptım yalnız farkında mısın? Buse. Ay sağ ol. İnşallah güzel çektin beni.
Çektim çektim.
İnşallah güzeldir yani.
Nereye basacağım şimdi?
Şimdi pastayı keseceğiz arkadaşlar. Ben keseceğim yani. Bu güzellik. Kameranın önüne koy aşkım. Süper.
Aşkım valla dikkat etmemişim.
Ha içmedin de yani, <laughs> anlayamadım. Bir dakika şöyle.
Canikom. Aa ne güzel oldu.
Her zamanki halim şekerim.
Hadi kes bakalım pastanı.
Bununla mı keseceğiz?
Onu getirdi.
Benim köylülük. Bu pastanın da ekmeğini yedik. Köylülük.
Nerede Kerim canı?
Aa, bilmiyordum.
Ben biliyorum.
Sen biliyorsun değil mi?
Ne kadar yersiniz aşkolar, nasıl keseyim?
Bol bol kes.
Yeter artık. Siz çekin iteliği de.
Harikasın. Koy hadi onu kendine.
Dur.
Bu senin pastayla imtihanı.
Tamam. Teşekkür ederim aşkım.
Ay neli yaptırdın?
Çilek muz. Tadım yapıyoruz. Post tat bunu post.
Post atmayacağım mı?
İlk story atayım, sonra post arasına ekleyeyim diyorum.
Abi çok iyi.
Acaba ben de
Aman yapıştırdım gitsin. Gören her türlü görür. <laughs> Harika. Bu arada bayağı iyi.
Değil mi?
Onun kampüsü var mı? Benim olaylar yok değil mi?
Yok Yok.
Benim kardeşim de orada okuyor.
Hangi bölüm?
Şehir bölge planlama.